KAHRAMANMARAŞ DESTANI.
Galipken savaşta mağlup sayıldık,
Sevr ile bölünüp beşe ayrıldık.
Şaşkınlıktan bir an oldu bayıldık.
Uyandırdı bizi Mustafa Kemal Atatürk.
Silkinip ayağa fırladı her Türk.
İşgal kuvvetleri Maraş'a girdi.
Hain Ermeniler murada erdi.
Bu işgal onlara cesaret verdi.
Azdıkça azdılar Kara Maraş'ta.
Öfkeler kabardı, öfkeler kabardı Ede kardeşta.
Kalabalık gezer oldu korkaklar.
Güvenlikten mahrum kaldı sokaklar.
İş başa düşünce az geldi çoklar.
İlk kurşunu attı, ilk kurşunu sıktı Sütçü dedemiz.
Baltayı eline aldı edemiz.
Ulu cami cuma için dolmuştu.
Rıdvan Hoca'ya bu fırsat olmuştu.
Kükredi minberden, kükredi minberden sertçe konuştu.
Halk kaleye doğru geçti hücuma.
Ay yıldız bayrakla, ay yıldız bayrakla kılındı cuma.
Müdafaa-i hukuk harp buyurdu.
Aslan Bey savaşı resmen duyurdu.
Çeteler pusuda düşmanı vurdu.
Cenk 22 gün sürdü amansız.
Maraş'tan, Maraş'tan dersini aldı Fransız.
Saymakla biter mi Maraşlı yiğit?
Kimi gazi oldu, kimi de şehit.
Bu kahramanlığa tüm dünya şahit.
Kurtuluş günüdür, kurtuluş günüdür 12 Şubat.
Atadan madalya, büyük mükafat.
Kahramanmaraş'ta başkadır Şubat.
Edeme bayramdır, coşkudur Şubat.
Düşmana ebedi korkudur Şubat.
Sağır Ozan der ki, Sağır Ozan der ki, selam Maraş'a.
Maraş varken ülkem, Maraş varken ülkem düşmez telaşa.